Başlarken de söylemiştim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu akşam Türkiye'mizin grubun en önemli maçı olan Türkiye'mizin Portekiz'e maçı var.
Şimdi de söylemek istiyorum. Yaylası'nda bir Türkiye masalı yaşanması dileğiyle sevgili futbol severler,
Bu akşam gruptan çıkmayı garantileyecek bir fırsatımız var galip geldiğimiz takdirde. Dualarınızı eksik etmeyin.
Zwayer, Alman hakem düdüğünü çalıyor.
İnşallah Ronaldo'muş, şuymuş, buymuş hiç kimseyi dinlemeden çatır çutur maçı kazanacağımıza inanıyorum.
Maç başlıyor. Başarılar Türkiye.
Desteklerinizi ve dualarınızı eksik etmeyin. Let's go!
Bir el oynama beklentisi oldu da itiraz etti.
Şu baskıyı kırmamız gerekiyor. Portekiz maça çok hızlı. Eline çarpmış ya.
Karar taç.
Portekiz hızlı başladı ama o baskılarını hemen kırmak üzereyiz.
Türkiye, Türkiye sesleri Dortmund'da, Westfalen'de.
Gol bulsaydık mükemmel olurdu.
Şimdi Kaan. Kaan'dan Yunus'a. Yunus sahasında çevirdi.
Aç! Vur!
Kerem top dışarıda.
Yapma be! Abi bu baskıyı kırın, üstlerine çullanın böyle. Korner kullanacağız. dört numara son anda müdahale etmiş, yoksa Kerem Aktürkoğlu zımbalayacaktı.
Kerem içerideydi.
Ha, Kerem vurmuş, vuramamış. Korner değil, pardon arkadaşlar, out.
Son dokunuş. Güneşli bir hava.
Ya oynama defansa ya! Oynama!
Şimdi Altay. Sol tarafa iyi bir top. Ferdi kontrolü sağladı. Ferdi ile çıkıyoruz. Ferdi Kadıoğlu bıraktı topu Hakan'a. Ondan Kaan. Kaan uzun oynadı sağ kanada Zeki'ye.
Süpersin be Kaan.
Zeki kontrolü sağladı.
Aç!
Zeki ortaya.
Var! Ay!
Müdahale Diaz.
Net gol kaçtı.
Atak sürücü.
Kerem ayağını tutuyor.
Barış Alper.
Gol mu var, penaltı mı var ya?
Barış topuna müdahale var, korner. Gole yaklaştık az önce.
Net pozisyon.
Kerem bir sakatlık yaşadı.
Wait a hakem.
Yunus'un itirazı var. Topu aldı. Zeki kale sahasına gönderdi.
Abi uzak göremiyoruz ki bir net.
Kerem. Onun dokunuşu. Yerde kaldı Kerem.
Penaltı yok. Kerem ya, Kerem Allah aşkına ya. Ya bir düzgün vursana ayak içi ya.
Burada Ruben Dias.
Wait a Diaz.
Ayağa kalkıyor Kerem.
Bıraksaydın kabrak. Ne olacaktı? Hadi bak kornerden ya bari.
Hakan. Bir duran top şansı.
Aç güzel bir orta.
Dakika yedi. Hakan paslaşarak kullanıldı. Şimdi Yunus yaptı ortasını uzak noktaya. Sekti top savunmadan.
Abi düzgün bir orta aç, kurban olayım ya. Rica ediyorum ya.
Bizim Altay. Samet. Barış Alper'den Yunus.
Kimse yok adamın yanında, tek başına ya.
Yunus karşısında Nuno Mendes.
Süpersin Yunus.
Yunus sıyrıldı.
Aç.
Yunus şimdi bastı frene. Yunus destek bekliyor.
Frene basacağına gaza bas.
Yunus topa
Ya hadi ya, Allah aşkına yapma şunu ya. Ver pasını ya. Kahramanlık yapıyorsunuz ya.
Nuno Mendes.
Abi bir ileride bir durun. Biz kendi yarı sahamıza çeksek çıkamayız ki zaten.
Kerim. Ferdi. Kerem'den yine ona.
Yapma.
Ferdi döndü Altay'a.
Altay sen orada kayıp kaptırsaydın var ya, ben sana ana avrat üstü diyecektim bu sefer.
Altay. Samet. Bir fake attı Ronaldo'ya. Şimdi döndü Altay'a. Riskli hareketler savunmamızda.
Ya uzaklaşın!
Altay. Abdülkerim son anda çıkarttı topu ayağından.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ferdi iyi pas Kerem'e.
Ya sen nasıl bir malsın kaleci ya?
Çıktık.
Fenerbahçe kurtuldu.
Delil Orkun sıyrılamadı Pepe'den.
Türkiye'de sıra. Fol yok mu be? Ay.
Orkun bir sakatlık yaşıyor.
Ya defansa alakası salakça hareketler yapıyoruz ya.
Pepe müdahale ardından. Yerde Orkun.
Bu Altay'ın oynadığı hiçbir maç güven vermiyor kardeşim ya.
Vitinha bekledi.
O emiri tek Pepe, seni kel kafana sokayım ben.
Orkun yavaş yavaş ayağa kalktı.
Kel kafana sokayım, kavyaya benzemiş kabra.
Fernandez'den Pepe.
Sağ taraf bomboş, sol taraf bomboş.
Nuno Mendes. Topu aldı Leao. Leao'dan Mendes'e. Mendes çevirdi müdahalesi Bernardo.
Yapma! Allah senin belanı versin!
Bernardo Silva
O emiri tek Bernardo Silva. Attılar. yirmi ikinci dakika.
çok fazla topla buluşmuştu şu dakikaya kadar ve
Ama vallahi ben açıyı bir daha göreyim.
etkili kullanıyordu.
Altay bu iyilecek gol değil be kardeş.
Tepkisini
Ya vallahi iyilecek gol değil ya. Ya zıpla ya, bir zıpla kardeşim ya. İzliyoruz abi, izliyoruz ya. Gerçekten izliyoruz ya. Ya Altay ay eli değiyor ama
Nuno Mendes işbirliği sol kanatta bu yerden pas uzaklaştıramadı topu ve Fernando Silva
yarasaydı zaten Fenerbahçe seni göndermezdi. Geldi Türkiye'nin başına bela oldun. Müthiş. Geldi Türkiye'nin başına bela oldun.
gol vuruşunu yaptı. bir sıfır öndeyiz.
Şansa Mert sabah sakatlandı. Bu, bu Allah'ın belası yine geldi başımıza bela oldu ya. Az önce söyledim kardeşim, bu adam kalede güven vermiyor. Zorla mı anasını satayım? Zorla mı?
Hakan.
Neyse toparlayacağız, toparlayacağız. bir sıfır yaparız.
Samet'ten Kaan. Yine Samet.
Oynayın abi, Allah'ınızı seversen ne değiştiriyorsun ya? Oynayın ya. Kim bu soktu mu Portekiz'i?
Zeki. Kaan'dan Samet'e pas. Samet.
Az daha kaptırıyoruz Samet.
Ronaldo'nun baskısı vardı. Döndü Altay.
Ya defansa oynamayın, oynamayın. Allah aşkına oynamayın ya.
Uzun oynuyor Altay. Kerem hareketlendi.
Hadi be.
Costa kalesini terk ediyor. Diogo Costa. Abdülkerim. Ferdi'den yine ona. Abdülkerim. Ön alan baskısı.
Adamlar baskı kuruyor.
Şimdi Altay.
Altay ya vallahi. Ya çıkar şu Altay'ı lan.
Abdülkerim için.
Çıkar şu gerizekalı ya.
Portekiz'in çıkamadık.
Ya arkadaş nedir Allah aşkına şu kalecilerden çektiğimiz ya?
Palhinha'dan Vitinha.
Pepe.
İleride çoğalalım ya Allah aşkına ya. iki üç kişiyle biz ya gol atamayız ki biz böyle.
Kaan indirdi topu. Ferdi'den önce.
Gol yok mu? Hop hop.
Müdahale Cancelo, oyun sürüyor.
Taban değil mi ya?
Cancelo.
Çok güzel.
Bu arada büyük bir anlaşmazlık. Çok büyük hata.
Ay!
Çok büyük hata.
Ya senin Allah belanı versin Samet!
Samet
Allah aşkına kendi kalemize attık.
top çizgiyi geçiyor.
Ya size var ya, Allah belanızı versin. Ya sen nasıl bir malsın? Nasıl bir gerizekalısın sen?
Altay'la Samet anlaşamadı.
Ya böyle bir şey olamaz. Top çizgiyi geçti mi ya?
Hakan ilk tepki oyuncumuza moral verdi.
Hakem verdi ama. Taban yok mu burada ya?
Cancelo pası iyi değildi. Samet
Ya, ya Allah'ım!
ile
Çıkar şu kaleci ya!
anlaşamıyor.
Oğlum siz var ya, ya siz nasıl futbolcu oldunuz?
iki sıfır.
Allah aşkına nasıl futbolcu oldunuz? Ya Altay! Ya hadi senin defansa mal!
Kaan.
Sen zaten malsın! Niye çıkıyor? Kendi kafamıza sıktık.
Şimdi Kerem'e doğru Kerem.
Kendi kafamıza sıktık.
Ruben Dias kafayı vurmuştu. Cancelo.
Şunun için oğlum, şunun için var ya size sövmeyeceğim lan. Şunun için size sövmeyeceğim lan.
Ronaldo.
Fenerbahçe Galatasaray olsa içinizden geçerdim ben sizin ha.
Koluna.
Biraz çok güzel aç.
Kerem. Kerem Cancelo'dan. Kerem.
Var.
Ortası. Mendes topu karşılıyor.
Haydi be.
Vitinha.
İlk yarı bir gol bulsak. Berabere de bitirsek gruplardan çıkma şansımız yüzde yetmiş seksen olacak.
Abdülkerim. Hakan.
Son maçta en azından yenilsek de bu akşamki puan durumuna göre yine çıkıyoruz gruplardan.
Samet. Kaan. Abdülkerim.
Git Ferdi yardıma.
Kerem Aktürkoğlu sol kanatta yine topu aldı. Ceza sahasına girdi, sıyrıldı. Kerem Kaleci
Ay! Ay! Oyun tekrar o kaleci.
Gole yaklaştık. Kerem'le çok iyi sıyrıldı.
Kerem süpersin ya.
Ceza sahasına girdi Kerem.
Uzak köşeye plasa bırakaydın ya. Kurban olayım ya.
Kalecinin kapattığı köşeye vuruyor. Ayağıyla çıkardı Diogo Costa.
Hadi ya, hadi ya. Şu baskıyı bir artık kırın Allah aşkına ya.
Haydi bir gol.
Hadi be Abdülkerim, hadi Galatasaray'da çok attın, burada da atarsın be.
Yunus hareketlendi Altay'a.
Uyumadı tek günü Samet. Seni görmek istemiyorum ben ya. Kariyerimde yaptığın tek doğru hareketi Gürcistan maçında golü çıkararak yaptın.
Yunus
Başka bir şey yok. Yine kaleciye dönüyoruz.
kullandı.
Yine kaleciye dönüyoruz.
Altay.
Bu Montella Fenerbahçeli mi anasını satayım? Ne bu kaleci oynamalar ya?
Uzun bir top Altay'dan Barış Alper yükseldi. Cancelo.
Pepe. Barış Alper'in baskısı.
Ulan Pepe gibi bir ahtiyar anasını satayım.
Pepe. Costa.
Canını ortaya koyarak koşuyor ya.
Costa'dan dışarıya. Ön alan baskımız sonuç veriyor. Maç bizim.
Baskımız sonuç veriyor. İşte böyle baskı kurun ya. Kim bu kansızlar be? Yanımda oturamıyorum ki heyecandan. Sonra diyorlar ki yine ayakta maç izliyorsun.
Costa. Ruben Dias. Orkun indirdi. Bernardo Silva araya girdi. Pası Cancelo'ya.
Adam bomboş.
Çok hızlı Cancelo. O da gördü Fernandes'i.
Çektirme.
Fernandes dışarıya vuruyor.
Çok iyi. En iyi şutunuz bu olur.
Pepe.
Gürcistan'a karşı oynadığımız oyunla yakından uzaktan alakamız yok.
Vitinha.
Hani topun olduğu bölgeye biz üç dört kişi anında baskı yapardık.
Nuno Mendes.
Burada bir kişi gidiyor. O da böyle geri geri giderek yani alakasız bir oyunla basıyor.
En sağda Bernardo Silva, yine boş oyuncuyu buldular.
Yine geldiler.
Yine Bernardo Silva'yı buldular. Şimdi Ronaldo. Ronaldo.
Bu yemede tekrar Ronaldo. Bir sen eksiksin zaten.
Şimdi Hakan kazandı, topu kazandırdı Kerem'e.
Süpersin, çok iyi. Koş araya.
Orkun kale baktı.
Ya Orkun yapma, gözünü seveyim yapma ya.
Diego Costa. Topu bir anda kazandık. Hızlı Portekiz.
Nasılmış? Baskı yapınca nasıl oynuyorsunuz?
Hakan topun başında.
Hadi ya, ikinci yarı bir golle başlasak değiştirebiliriz skoru, her şeyi.
Dakika kırk sekiz. Hakan köşe vuruşunu kullandı Hakan. Kafayı vuruyor Ruben Dias.
Git yardıma.
Ferdi. Ferdi. Enine geçti sahayı. Ondan Kerem. Hatalı bir pas, top kaybı.
Ay yapma, kay.
Fernandes koşuyor.
Süpersin of.
Müdahale. Bravo Hakan.
Defansta tek kişiydik. Adamlar üç kişi bir anda geldi.
Bomboştu Fernandes'in önü.
Son anda son anda müdahale.
Hakan'dan geliyor müdahale.
Oy çok iyisin.
Samet.
Of. Hiçbir şey bitmiş değil.
Kerem. Yine top kaybı.
kırk beş dakika var. Onlar iki tane atabiliyorsa biz iki üç tane rahat atarız. Yeter ki bir hareketlenelim, oynayalım ya.
Cancelo.
Of, çok iyi çalım attı ya.
Şık çalım Cancelo'dan. Cancelo, Ronaldo, müdahale bir kez daha Hakan'dan.
Süper. Kay böyle ya, kay. Koştular. Kay.
Yusuf. Nuno Mendes. Bernardo Silva. Şimdi Neves'ten savunmamızın arkasına Ronaldo karşı karşıya.
Ay offside yok mu?
Ronaldo bıraktı Fernandes.
üç oldu. Abi Allah aşkına ya. Ya rezil ettiniz ya Allah aşkına ya.
Bruno Fernandes.
Waymedi tekrar Ronaldo. Waymedi tekrar.
üç sıfır.
üç sıfır oldu. Fişi çektiler.
Bitti. İnşallah bu akşam Gürcistan yani bir şekilde berabere kalırlar da son haftaya yani en azından çifte ihtimalle çıkarız.
Savunma arkasına gönderilen top. Ruben Neves,
Yani biz bitiriyoruz yoksa bu akşam Allah korusun.
Ronaldo ve Bruno Fernandes.
Offside yok. Defans tamam, hücuma çıkın, atak yapın da yani defansta bir kişiyle de olmuyor yani, o kadar da değil yani. Ben samimi söylüyorum, Montella ya Portekiz'i hiçbir şekilde analiz etmemiş. Oyun stilimizden ilk yarıdan zaten belliydi. Yani gereksiz alakasız açık veriyoruz ya. Adamlar affetmez ki. Ya son on altıya kalsak yani kimle karşılaşsak biz bu oyunda zaten mağlup olacağız da yani.
üç sıfır gerideyiz.
Olmaz abi böyle ya, olmaz ya.
Samet, Altay,
Yani biz kimseyle suçlamaya gerek yok. Kendi hatamız da şu anda. Ya ikinci yarı biraz baskılı başladık ama yani gitti üç oldu.
Kaleci Diogo Costa,
Canınız sağ olsun. Yani biz şunu her zaman destekleyeceğiz. Ama siz de şu insanlara, şu millete bir hediye etsin ya. Ya bir oynayın ya.
Pepe,
Oynayın kardeşim ya.
ve
Senin o kel kafana sokayım Pepe. Kel kafana sokayım. Anasını satayım, kırk yaşına geldi adam. Hayvan gibi top oynuyor ya.
ortası Hakan'ın, yine Pepe yükseldi, kafayı vuruyor.
Yine Pepe.
Arda indirdi topu Hakan'a.
Şaka gibi ya.
Hakan'dan Arda Güler. Arda sağ ayağıyla yaptı ortayı.
Yine Pepe.
Pepe üst üste üçüncü müdahale.
Oyun bitti tekrar Pepe.
İsmail. Ferdi.
Abi yani defansın gerçekten hakimi olmuş adam ya.
Kenan topla buluştu. Kenan Yıldız.
Hadi Kenan.
Kenan. Merih. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi ceza sahasına sokuldu Ferdi.
Aç.
Şimdi Merih bekletmeden ortaladı.
Yapma ya.
Top Vitinha'da. Vitinha. Vitinha'ya baskı yaptı.
Süper İsmail.
İsmail. İsmail.
Abi ver ver ver.
Bekliyor. Ruben Neves. Neves. Top Hakan'da, çıkamadı Portekiz.
Süpersin ya.
Hakan'ın pası Arda'ya.
Çok iyi Arda.
Arda Güler. Pepe karşısında.
Abi koş ya, aşağıda kimse yok.
Arda. Ondan Barış Alper.
Ver.
Zeki hemen yanında.
Aç Zeki.
Zeki. Zeki'den Arda. Bir kez daha Zeki.
Ayağa paslar güzel ama orta açsaydık çok güzel.
Arda. İyi pas Barış'a, Barış Alper. Şimdi Abdülkerim.
Çok iyisin. Aç artık.
Welinton'dan Ferdi'ye. Ferdi Kadıoğlu.
Ya.
Ferdi, Hakan. Boşluk arıyoruz.
Ya ver.
Hakan onun pası. Ahmet Hakan.
Kaptırdık ya. Allah kahretsin. Çok güzel.
Vermek başarılı değil. Top yine Zeki.
Ya var.
Zeki pas geçmedi.
Ya.
Şimdi Arda. Arda Güler. Arda'nın şut denemesi Fernandes. Yusuf içeride. Yusuf vuramadı.
Korner. Çok güzel korner.
Top dışarıda.
Out verdi lan. Korner lan.
Korner bekliyoruz ve karar korner.
Ver korneri.
Önce kale Diaz,
Ortalık cacık oldu anasını satayım ya.
Antonio Silva,
Adamlar yani dördü arıyor doğal olarak. Bizimkiler de zaten maç bitiyor yani saldılar.
Ruben Neves,
Yani bizim Çekya'yı kesin yenmemiz gerekiyor. Bu akşam e, Çekya mağlup olursa ve beraber kalırlarsa bize mükemmel olacak.
Joao Neves oyuna girecek az sonra Portekiz'de.
Çünkü biz Çekya ile berabere de kalsa oradan tur atlayacağız Gürcistan'ın.
Ronaldo'dan pas Fernandes. Ceza sahasında Silva.
Bırakma. Hayret Altay. Hayret o seni tebrik ediyorum. Helal olsun. Helal olsun.
Hareketlendi.
Bravo.
Altay
Kurtarış da yapabiliyormuş.
Ferdi.
Vay be. doksan dakikada bir kurtarış yaptın. Vay maşallah. Vay maşallah. Gözümüz aydın.
Son hafta grubun üçüncü maçında bir beraberlikte dahi eğer bir futbol mucizesi olmazsa gruptan ikinci olarak çıkabileceğiz.
Kurtarış yapabiliyor muydun?
Biliyorsunuz en iyi dört üçüncü de çıkıyor ama biz
İnşallah amin inşallah. Benim az önce değindiğim konuyu şu an spiker söyledi.
bir beraberlikte dahi son maçta
Yani inşallah Allah'ın izniyle gruplardan çıkarız ama bu oyun asla yeterli değil.
bir futbol mucizesi olmazsa Gürcistan Portekiz mücadelesinde
Yani sıfır. Yani biz yani rakip güçlü olabilir de yani böyle bir şekilde yenilmezsin, anladın mı?
grup ikincisi olarak çıkabileceğiz.
Yani umarım mantıklı bir mazeret vardır.
Öyle avantajımız var son maç öncesi.
Umarım yani bunu Çekya karşısında telafi ederiz diye düşünüyorum.
Bu mağlubiyete rağmen Vitinha Neves değişikliği.
İnşallah.
Vitinha
Umarım gruplardan da çıkarız.
oyundan alınıyor.
Güzel bir oyunla yani bir son on altıya kalır da artık yani bir yıllar sonra bir artık mutlu olalım ya.
Genç Joao Neves oyunda.
Ülke olarak gerçekten ihtiyacımız var ya.
Bernardo Silva doksan artı iki. Bernardo Silva.
Kalk lan!
Silva yaptı, Altay yaptı, topu aldı.
Kalk! Penaltı bekliyor.
Şimdi Yunan oyuncu
Hayırdır ya? Taraftar girdi yine sahaya.
Zwayer, yine sahaya giren bir isim var.
Bu akşam üçüncü kez, yani bu da dünya futbol tarihinde bir ilk oluyor.
Oyunu durdurdu.
Üç kere oyun taraftar sahaya girdi diye duruyor.
Yine Ronaldo'nun yanına giden bir isim.
Üçü de Ronaldo'nun yanına gitti. <laughs> Şaka gibi ya.
Üç kişi girdi şu ana kadar sahaya farklı farklı bölümlerde ve üçü de Ronaldo'nun yanına gitti.
Oyun bir tek Ronaldo. <laughs> Aynı şeyi söylüyorlar.
Hakan, en solda Kenan.
doksan artı beş bitti.
Son düdük, Dortmund'da maç bitiyor.
Maç bitti. üç sıfır mağlup olduk.
Portekiz A Milli Futbol Takımımızı üç sıfır mağlup ediyor ama bu yenilgiye rağmen son maça
Canları sağ olsun. Biz her zaman ölene kadar da bunu destekleyeceğiz. Son maçımız Çekya'yla. Biz önümüze bakalım. Zaten gruptan çıkması yani en yüksek ihtimal olan takım Portekiz'de. Yani olabilir, normalde futbolda mağlup olmak da vardır.
avantajlı gidebiliyoruz.
Yani bize yakışmayan bir oyundu.
üç puanla ikinci sıradayız.
Ama olsun, yine de tebrik ediyoruz takımımızı. Moral bozmak yok.
Gürcistan ve Çekya'nın birer puanı var.
Hala şansımız var. İnşallah Çekya'yı paramparça eder.
Portekiz'de ikide iki yaptı ve gruptan çıkmayı garantiledi sevgili futbol severler.
Son on altıya kalıp gruplardan çıkarız inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum.
Şimdi kısa bir ara.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.